Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere post prodüksiyon ve grafik programları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Hazırladığım bir sunu çerçevesinde e, size derlediğim, topladığım bilgileri aktararak programları tanıtmaya çalışacağım arkadaşlar. Post prodüksiyon e, üç D çizim programımız içerisinde çalışan render motorumuz ile yaptığımız çalışmayı daha güzel bir görünüme kavuşturmak için yaptığımız işleme diyoruz biz post prodüksiyon diye arkadaşlar. Bizim için bu anlamı ifade ediyor. Örnek olarak iki boyutlu bitki karakter eklemek, gökyüzünün işte kendisini veya tonunu değiştirmek, yansımaları güçlendirmek, solmuş bir malzemeyi ön plana çıkartmak veya çok canlıysa bunu arka plana atmak, düşürmek. Color, color blending dediğimiz renk harmanlamasından kaynaklanan sıçramış renkleri saptayıp düşürmek. White balance dediğimiz beyaz dengesinin hatalarını giderip natürel tonu yakalamak gibi işlemleri yaptığımız bir safha, bir aşama arkadaşlar post prodüksiyon. Tabii ki bu işlemleri render sırasında yapamaz mıyız? Yapmıyor muyuz? E, yapıyoruz ama zaman kaybı kaçınılmaz olacaktır. Eğer post prodüksiyon aşamasında yaptığımız işlemleri de hatasız bir şekilde biz render'da almaya kalkarsak bizim için bayağı bir zaman kaybı olacak. Hele bir de birçok render almanız gerekiyorsa arkadaşlar, birden fazla render almanız gerekiyorsa o zaman işler e, bir çıkılmaz hal alabilir. İşte post prodüksiyon bu yüzden ortaya çıkmıştır. Bu yüzden buna ihtiyaç duyulmuştur. Bu programları genellikle biz arkadaşlar render'ı aldıktan sonra e, render sonrası işler diye tabir ettiğimiz post prodüksiyon aşamasında kullanırız bu yazılımları. E, bazıları vektörel bazlı, bazıları da piksel bazlı çalışmaktadır. O şekilde çalışan yazılımlardır. Render ve görselleştirme işlemlerinde zaman konusuna doğrudan ciddi katkı sağlayan yazılımlardır arkadaşlar. Vektörel tabanların piksel tabanlara göre daha teknik, daha etkin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Mesela şöyle biraz daha açacak olursak post prodüksiyon yazılımlarını arkadaşlar. Bir render alıyorsunuz. Render'da ağaçlar var ya da gökyüzü var, güneş var. Bu ağaçları eklediğiniz zaman e, renderla uğraşan arkadaşlar daha iyi anlayacaktır beni. Ren, ağaç render süresini direkt etkileyen bir unsur. Yansımalar işte gökyüzünün durumuna bağlı olarak render'ı etkileyen unsurlar. Bütün bunları render'da eklemeyip de render safhasında render'ını almayıp da bu post prodüksiyon programlarıyla çalışarak eklemeniz size çok ciddi zaman tasarrufu sağlayacaktır arkadaşlar. O yüzden bu safhada bu yazılımlara ihtiyaç duyuyoruz. Bu şekilde var. Post prodüksiyonu kullanmak zorunda mıyız? Hayır, kullanmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bu işi biraz daha kaliteli, biraz daha böyle albenili hale getirmek için kullandığımız, ben buna makyaj yazılımları diyorum arkadaşlar. Makyaj programları. İşleri biraz daha albenili, böyle cafcaflandırma, böyle biraz daha satma için kullanılan yazılımlar, biraz daha kalite artırmak için kullandığımız yazılımlar. O yüzden herhangi bir zorunluluğu yok. İsterseniz programlarımıza geçelim arkadaşlar. Ben e, belli başlı dört tane yazılım seçtim. E, sizin de hocam şunu da ekleseydik dediğiniz yazılım varsa yorumlar kısmında belirtirseniz onunla ilgili de bir çalışma yaparız. Ama belli başlı bilinen en çok kullanılan e, dört yazılımı ben seçtim ve size bunlarla ilgili topladığım, derlediğim bilgileri aktarmaya çalışacağım. İlk programımız Photoshop. Duymayan, bilmeyen yoktur arkadaşlar bu programı. Piksel mantığıyla çalışan bir resim düzenleme yazılımıdır arkadaşlar Photoshop. Çok fazla alana hitap etmektedir. Kullanılmadığı sektör yok arkadaşlar Photoshop'un. Genellikle render sonrası dediğimiz post prodüksiyon aşamasında imdadımıza yetişir. Sağ olsun, var olsun. Az ya da çok bir şekilde bu programın öğrenilmesi gerekir. Tam profesyonel olmasanız da arkadaşlar belli başlı özelliklerini bilirseniz o kadar çok farklılık yaratır ki projelerinizde bunu kullandıkça e, birebir tecrübe edebilirsiniz. E, kat planı oluşturmada da kullanılıyor arkadaşlar bu yazılım. Sadece resim, grafik e, düzenlemek için değil. Kullanımı eğlenceli e, fakat biraz karmaşık olduğunu söyleyebilirim. Hani e, çok öyle çok çok gözünüzü korkutmak istemiyorum. Çok zor bir program. Ben de kullanıyorum bu programı. Çok zor bir program demeyeceğim ama çok da kolay olduğunu, çok basit olduğunu söyleyemem arkadaşlar. Rötuş yapabilirsiniz. Renk açma, renk kapatma, kolaj oluşturma gibi birçok işlemi bu yazılımla yapabilirsiniz arkadaşlar. Photoshop'un arayüzü bu şekilde arkadaşlar. Bir diğer yazılımımız Adobe Illustrator. Adobe firmasının geliştirdiği vektörel tabanlı bir grafik tasarım programıdır. Biraz önceki piksel tabanlıydı, bu vektör tabanlı bir yazılım arkadaşlar. Dünyada profesyonel tarafından, profesyoneller tarafından en çok kullanılan tasarım programlarından biridir arkadaşlar. Vektör mantığıyla çalışan bir resim grafik düzenleme yazılımıdır. Illustrator'da ne kadar büyük boyutlarda çalışmalar yapılırsa yapılsın, görüntüde bozulma olmaz vektör tabanlı olduğu için arkadaşlar. AutoCAD'de de böyledir, üç D Max'te de böyledir. Oluşturulan vektör grafikleri çözünürlükten bağımsızdır.
Örneğin grafik tasarımı, web tasarımı, site arayüzleri, firmaların kartvizit, afiş, broşür, logo, banner tasarımları gibi kurumsal kimlik çalışmalarının tümü için Adobe Illustrator programından yararlanılabilir arkadaşlar. Aynı zamanda Windows'un yanı sıra Mac iOS işletim sistemlerinde de e, çalışabile, çalışabilmesi özelliğiyle rakiplerinden bir adım öne, öne geçmektedir arkadaşlar Adobe Illustrator. Arayüzü bu şekilde arkadaşlar yazılımın, programın. Photoshop'a benziyor. Bir diğer yazılımımız Adobe InDesign arkadaşlar. Dünyada en çok kullanılan çok sayfalı doküman ve mizanpaj yani kapak hazırlama yazılımı InDesign. Çizimleri bir araya getirip düzenlemek, portfolyo hazırlamak, dergi ve sunum hazırlama gibi daha çok birden fazla sayfalı içeriklerle çeşitli işlemleri yapmak için kullandığımız bir yazılım. Pazarlama sektöründe çok sayfalı baskı elemanları hazırlamak için kullanılır. Ürün tanıtım katalogları, broşür, dergi, kitap, gazete, bilet, dijital dergi, dijital kitap hazırlamada yoğun olarak bu yazılım kullanılır arkadaşlar. İster basılı ister dijital olarak materyal hazırlanabilir bu yazılımlarla arkadaşlar. Programımızın arayüzü de yine bu şekilde arkadaşlar. Adobe InDesign. Son yazılımımız arkadaşlar CorelDRAW. Yine bu da ünlü, dünyaca ünlü bir yazılım. Yine vektör tabanlı bir grafik tasarım programıdır arkadaşlar CorelDRAW. Masaüstü yayıncılığı, dijital baskı, tabela ve reklamcılık, matbaa, reklam ajansları tarafından yoğun olarak kullanılan bir yazılım. Adobe'un yazılımlarına göre biraz daha geri planda kalmaktadır. Onların gölgesinde kalmaktadır bu yazılımda. Tasarımcılar ve grafikerler tarafından tercih edilir. Kaşe, mühür, logo, etiket tasarımları yapılabilmektedir arkadaşlar bu program, programda. En önemli özelliğinin vektörel taban olmasını söyleyebiliriz. Alternatif arkadaşlar. Birinin artı özelliği diğerinin eksi özelliği olabiliyor. Ya da diğerinin e, eksik kaldığı, yarım kaldığı, zayıf kaldığı bir yönde diğer program güçlü olarak e, önümüze çıkabiliyor. E, tek bir programla yetinmemeliyiz. Birden fazla program öğrenerek e, her ikisinin de faydalarından, nimetlerinden en üst düzeyde faydalanmalıyız arkadaşlar. CorelDRAW'ın arayüzü de bu şekilde arkadaşlar. Dersimiz burada sona erdi arkadaşlar. Bunlar benim sosyal medya hesaplarım. Ee, takip edip abone olarak arkadaşlarınıza önererek bana destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.